Geçen yıllara göre şöyle bir değişiklik var. Sayısal ve eşit ağırlık puanlarında e, belli sıralamada, yani puan aralıklarında bir yığılma söz konusu. Geçen sene e, aynı puan alan öğrenciler bu sene e, o puanla sıralama olarak biraz daha geri, geri durumdalar. E, tabii bu da e, onların belli tercihler yapmasında etkileyecek. E, bu yığılma göz önünde kesinlikle bulundurulmalı. Kesinlikle puana göre değil, sıralamaya göre tercih yapmaları gerekiyor. E, ilgi ve yeteneklerini göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Hangi mesleği tercih edeceklerine dair detaylı bir araştırma yapmaları gerekiyor. Tabii bunun e, üzerine hangi üniversiteyi tercih ettikleri de önemli. İşte özel üniversite mi, vakıf üniversitesi mi, devlet üniversitesi mi? Bunların hepsi birer etmen. E, hatta fırsatları varsa diledikleri meslekte bu mesleği icra eden kişilerle de görüşmeleri, bu meslekle alakalı e, neler yapabilirler ileride bununla ilgili bilgi almaları da önemli. E, tercih döneminde tabii ailenin etkisi ve birçok etki oluyor. E, bunlar e, tercih yapılırken kesinlikle uzman kişilerle görüşmeleri gerekiyor ve onları iyi tanıyan uzmanlarla görüşüp fikir alışverişi alıp e, o şekilde tercihlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Bunun dışında biz genellikle biraz e, gerçekçi değil hayalci tercihler yapıyoruz. E, bunlar bir tarafa bırakılmalı. Sıralama önemli e, ve ikinci önemli şey de hangi mesleğe uygun bir bireyim ben? Bu da önemli. Bu ikisi beraber e, entegre edilirse, o şekilde tercih yapılırsa e, daha başarılı bir tercih yapmış olurlar. İstenilen üniversite sırf puan tutuyor diye tercih edildiğinde daha kötü sonuçlar alabiliyor. İşte hayal kırıklığı oluyor ya da e, gittiği zaman üniversiteyi ve e, o şehri sevmediği zaman daha büyük sıkıntılar olabiliyor. E, o yüzden hani istenilmeyen üniversiteler değil, sırf puan tutuyor diye istenilmeyen üniversiteleri tercih etmek yerine e, gerçekten istedikleri bölümleri tercih ederek o şekilde bir tercih listesi oluşturarak gitmeleri daha faydalı olacaktır. Çünkü e, seneye tekrar sınava girdiklerinde iste, istenilen üniversite gelmediğinde e, diploma katkı puanından yarı puan alınmış olacak. Bu da nereden baksanız bir on beş otuz puana denk geliyor. E, o yüzden bu konuda da çok dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi öncelikle e, istediği mesleği belirlemesi gerekiyor. İstediği bölümü belirlemesi gerekiyor. Yani bu sadece tek bir bölüme sınırlı kalmayabilir. İstenilen, en çok istenilen bölümden e, seviye seviye e, sıralama yaparak tercih listesi oluşturulmalı. Mesela öğrenci otuz bindedir sıralama olarak. E, bunun yarı yukarısı ya da yarı aşağısı, yani şöyle otuz bin ise e, yirmi binden başlayarak kırk bine kadar, yirmi bin kırk bin arasında bir aralıkla, bir sıralama aralığıyla tercih listesini oluşturabilir. Aileler çocuklarının ilgi ve alakalarını, yeteneklerini göz ardı etmemeleri gerekiyor. Gerçekten e, büyük bir baskıyla işte e, İstenilmeyen şehre, istenilmeyen bölüme göndermemeleri gerekiyor. Çünkü bu çocuklar ileride bu mesleği icra edecekler. Bu sene olmadıysa diğer senede muhakkak denemeleri gerekiyor. İstenilmeyen bölümü okumaktansa tekrar hazırlanmak en doğru karar olacaktır. Üniversite tercihini yaparken ilgi duyduğun meslekleri araştırarak yapman gerekiyor. Ee, ve tabii ki puan değil, önemli olan sıralama. Ee, sıralamanın e, yarım yukarısı veya yarım aşağısı, işte belli aralıklarda. Üniversite istediğini söylemiştin zaten. Ee, ona göre tercih listeni hazırlaman gerekiyor. Üniversiteler hakkında detaylı araştırma yapman gerekiyor. Ee, ve istediğin bölümle ilgili iletişime geçebileceğin e, kişiler varsa onlarla ilgili meslekle alakalı da detaylı bilgi al- alabilirsin.